Şimdi orta yuvarlağın az ilerisinde kazanılan serbest vuruş için topun başına Mehmet geçti. Maçın son dakikaları oynanıyor ve Antepspor komple rakip yarı sahasında. Mehmet vuruşu yapmak için halen arkadaşlarının yerleşmesini bekliyor. Bizimkiler de zaten Allah muhafaza. Sahriye mi gidiyor, kafa vurmaya mı belli değil. Hadi uşaklar, zaman daralıyor. Mehmet şimdi yaptı ortayı fakat nereye? Nereye atayım Mehmet? Daha bir de stili vuruyor topa. Bokum sıçtım. Neyse moralimizi bozmayak, daha biraz zaman var. Out atışını rakip kaleci kullanıcı fakat hiç gönlü yok herhal. Zaman geçirmiyor kaşı ve hakem de ağzını açıp da iki anek söylemeyin. Akıl değilse yiyin, elini al genleri şeyle. Yiyin mi yemen mi, yiyin mi yemen mi? Fakat Antepli'ye dövüş davet etmeye yakışmaz. Şimdi kullandı atışı, zahmet etmeyeydin ya. Top kendi yarı sahamızın ortasına kadar geldi. Şimdi Şükrü uzun oynadı. İleride Bes Hüseyin var. Gerçi Hüseyin etsin yorum orada bir başına. Yok ağam yok. Esas da bu takımı üç tane Messi, iki tane Ronaldo alsan gene de zafer etmez. Evet sayın dinleyiciler, maç bitti biticim değil. Maçın başından beri tek kaleden oynayan maç ama hala golü bulamadık. Zaten şeytanın kulağına sakır. Onlar da bizim kaleye gelemediler bile. Şimdi rakip sahanın sol geçesinden bir hatamız daha gelişi. Mehmet çizgi oynadı. Şükrü topla buluştu. Bu arada Abbas aradan son sürat seyretti. Top isteyen ama Şükrü ıslandan vermeyin. Abbas daha kaçıyor ama Şükrü vermem diye başka bir şey demeyin. Abbas halen kaçıyor. Stadı çıktı geriye valla. Bu arada kenarda Antepspor'un bir tepsi balcan kebabı karşılığında Kırkayak Spor'dan aldığı Murtaza oyuna girmek için oyunun durmasını bekliyor. İkinci yarının başından beri ısınan Murtaza daha oyuna giremedi. Mersin ısını ısını ateşe kesti edeni. Bu arada Şükrü hala topu ayağında tutuyor, kimseye vermeyi. Evvel çizer topu. Nihayet şimdi geriye doğru topuk pasıyla verdi. Topu alan kaptan Mühittin içeriye doğru kavisli bir şekilde ortaladı. Kaleci topa çıktı fakat elinden kaçırdı. Top Mehmet'in önüne kaldı. Vur Mehmet, vur oğlum. Mehmet vurdu. Eline ayağına sıçayım Mehmet. Yüzüne gözüne sıçayım Mehmet. Her yerine sıçayım Mehmet, her yerine. Bir metreden topu nasıl dışarı attın? Olmaz böyle bir şey. İnanılacak gibi değil sayın dinleyiciler. Mehmet gibi yılların tecrübesine yakışmayan bir vuruş oldu. Ekmek var, yiyin mi? Bu arada hakem saatini kontrol etti ve son düdüğü çaldı. Evet, umutlar ikinci maça kaldı sayın dinleyiciler. Bu arada şimdi arkadaşlarım uyarıyor. Abbas halen kaçıymış. En son Başpınar'dan otobana girerken görmüşler kendini. Ben spikeriniz Seyri, herkese mutlu günler.